Herkese merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars <laughs> oynayacağız. Bir anda adını unuttum, özür dilerim. Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Bu Kadir'in şu anki kullanmış olduğu hesap. Buradan da Kadir'i arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Kendi hesabım var ama maalesef ki kendi hesabım telefonda olduğu için, ki şu anda tabletten çektiğim için maalesef ki yapamıyorum. Her neyse, ilk öncelikle ben en çok ödül avını seviyorum. Yani açıkçası elmas kapmacayı daha çok seviyorum ama ödül avı diyeceğim. Burada bir sürü savaşçısı var. Savaşçılarda seviye atlamak çok önemli. Kadir şu an benim kullandığım savaşçı 6. seviyede. Bunlar 1, 2, yani düşük seviyeliler falan da var. Şimdi başlayacağız. Biz genelde Kadir'le beraber oynuyoruz. Ben ona istek atıyorum, davet isteği yolluyorum. O kabul ediyor. Evde bile olsak yani kabul ediyoruz. Neyse. Çok önemli bir şey gibi düşünüyoruz açıkçası biz kendimizi. Ah, yandım. Gerçekten çok üzüyor bu beni yanmak ya. Gerçekten. Takım arkadaşım gidecek. Gerçekten. Ha, tamam. Bak gerçekten çok en iyi arkadaşım gönderemem. Canımı yükselttim ve yavaş yavaş hem geriye gidiyorum hem vuracağım. Evet. Yani bu gidişle böyle giderse biz kazanırız büyük ihtimalle diyorum. Arkadaşlar bu seslerden ötürü çok özür diliyorum. Alışmışım bu şekilde oynamaya. Açıkçası böyle oynuyorum hep. Ha şöyle sıksana. Yanamam, yanamam. Arkadaşlar vurdum. Şu arkadaşımız çok iyi oynuyor cidden. Lütfen geç arkaya. Şu biraz sinirimi bozdu açıkçası. Onu doğruyu söylemek gerekirse. Bu da beni sinirlendirdi şu anda. Evet, yandık. Aa, bu arada o da yanmış. Ve şu an bir kişi bizi izliyor. Bunu göremeyiz. Buna acil bir şekilde cevap vereyim. Durun arkadaşlar, takıldım. Evet. Öldürüyorum yavaş yavaş, hepsi gitsin istiyorum ama ben de öldüm. Şu anda öndeyiz zaten de. Yani dediğim gibi sıkıntı yaşamayalım. Her zaman işimizi ne kadar sağlam alırsak o kadar iyi açıkçası. Öldürüyorum hepsini teker teker. Bakalım yıldız oyuncu ben olabilecek miyim? Çok istiyorum açıkçası olmayı. Öndeyiz. Bu saatten sonra kazanamazlar.
Arkadaşlar şu anda T X V G F1 diye bir arkadaşımız aldı. Yıldız güçlüydü. Güçlüydü, bayağı adam vurdu. Sanırım onun yanma seviyesi biraz aşağı olduğu için hepsini deneyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi elmas kapmaca oynayalım arkadaşlar. Aslında benim elmas kapmaca, yani hesaplaşma haricinde en çok sevdiğim bu. Yani bu silah. Eğer hesaplaşmada bir oyun oynayacaksam emin olun ki yani o şey olmaz. Başka bir tür olmaz. Orada bir tane var. Vurdum. Yanacaksın ya. Hem vuruyorum hem geri gidiyor en azından bu. Hani bu çoğunda oluyor ama yanacağım, yanacağım, yanacağım. Şurada biraz doldurayım canım. Bu arada şu an yükselişe geçen benim canım. Canım yani can. Evet, vurdum bir tane. <gasps> Yandım. Çok üzücü bir durum. Arkadaşlar elmaslarımı aldı o kişi. Direkt öldürmem gerekiyor o karakteri. Nerede o? Arkadaşlar nasıl yani? Şu an o sesler için çok özür dilerim. Böyle yapıyorum. Alışmışım bu duruma. Gerçekten çok fazla alışmışım. Evet. Teşekkür ederim. Takım arkadaşımı almış bulunmakta. Vuracağım. Vurduk bu arada. Öldüreceğim. O gerçekten sevmiyorum o karakteri. Hani takım arkadaşlarımdan birisinin de eksilmesini istemiyorum bu arada. Yandım. Şu 11 tane olan arkadaşımız var. Onu korumamız gerekiyor. Ya sen bir oradan çekil. Ya yani o Martina mı ne? Yıldız oyuncu oldu. Bu arada arkadaşlar bu oyun içerisinde beni izleyenler varsa ve kendi Brawl Stars hesabınızsa bu durum için özür diliyorum. Hani size bir şey söylemiyorum. Şimdi arkadaşlar sıcak bölgeye oynayacağız. Sonra hesaplaşmayı sonra bitecek. Sıcak bölgeyi biliyorum ama şu anlık hatırlamadım. Bakacağız. Bunlar da size umarım eğlenirsiniz. Biliyorsunuz ki bugünlerde hatırladım. Karantina günlerinde özellikle Yani bilmiyorum. Biz şu an maviyiz herhalde. Aynen, maviyi doldursana çocuğum. Kırmızıda ne işin var? Çıkın mavinin üstüne. Ya aslında biraz sıkıntı çünkü açıkçası sıkılıyorum. Şurada durayım. Yükselt canını. Yanacağım büyük ihtimalle dedim. Şu Türk Pro var ya arkadaşlar. Onun karakterini açıkçası çok istiyorum. Ama pahalı karakterlerden birisi. Şöyle hem vurayım hem... Ya gelsene şuraya, niye karşı tarafı dolduruyorsun? Yanacağız, yanacağız dedim. Çünkü gerçekten çok zorlanıyor insanlar. Yani özellikle ta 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 böyle taramalı tüfek gibi çıkan varsa yanarsınız büyük ihtimalle. Duracağınızı pek sanmıyorum açıkçası. Bir de şöyle ki bazıları şöyle yapıyor arkadaşlar. Bunun da açıklamasını hemen yapmak istiyorum. Bazıları, hatta ben bir oyunumda çok iyi hatırlıyorum. Çıkalım. Arkadaşlar ya şu tarafa geçer misin? Hepsini taramalı tüfek gibi vurmak istiyorum ama çok zorluyor açıkçası bu durum. Şu an hemen üste çıkalım. Şunu da öldürelim, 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 öldürelim. Arkadaşlar buradan adam öldürmeye bakın. Hani açıkçası eğer öyle bir durumunuz varsa. Şu an hadi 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 yanmadan hemen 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 hemen. Maç bitti arkadaşlar. Umarım ben yıldız oyuncu olurum. Evet arkadaşlar, şu an yıldız oyuncuyuz. Çok mutluyum. Aslında Kadir'in Brawl Stars hesabına puan kazandırıyorum. Bu beni üzüyor ama olsun. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber elmas kapmacayı, ödül avını, sonra sıcak bölgeyi ve hesaplaşmayı oynayacağım belirtmiştim. Tek kişilik oynamak istiyorum ama bundan sonra da çift oynayabiliriz istiyorsanız. Hani video içerisinde olacak zaten, nasıl isteyebilirsiniz ki? O yüzden çekeceğim. Bu karantina günlerinde eğlenceli şeyler yapabileceğiniz aktivitelerin, videoların, aktivitelerin, <laughs> vitlerin, çok özür dilerim bu söylediğim nedeniyle. Aktivitelerin videosunu çekmeyi planlıyoruz Kadir'le. Bir not defterimiz var, YouTube not defteri. Onda da işte notlarımızı aldık. Açıkçası biraz araştırıyoruz çünkü bazıları 10 yaş ve üstüne, ya pardon 10 yaş ve altına uygun oyunlar değil açıkçası. O yüzden birkaç şey yaptık. Hem 10 yaş altına hem 10 yaş üstüne, isterse 20 yaşında bile, yok o kadar değil. Onlar ergen ve genç oldukları için oyun oynayacaklarını sanmıyorum. Arkadaşlarıyla çaktırmadan gezerler büyük ihtimalle. Uygun oyunlar arıyoruz açıkçası. Birkaç oyun buldum. Gerçekten çok uygun. Bunun da araştırmalarının üstüne gidiyorum.
Ama bazen açıkçası çok sıkıntı yaşıyorum oyun bulmakta. Çünkü oyun bulmak her ne kadar kolay da olsa bir o kadar da zor. Çünkü yaşıtlarınıza uygun bulamıyoruz. Bu arada hem oynuyorum hem de size yapacağımız şeylerden bahsediyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Şu an onu öldürsem öldürürüm ama gidiyor. Arkadaşlar şu anda temkinli gidiyorum. Hesaplaşmaya çok az kaldı. 3 kişi kaldık. Şu 3 karakter haricinde hiç yok. Aslında şunu vurmak istiyorum, ortadakini. Benim daha fazla canım var. Onu öldürsem yani o ölür büyük ihtimalle. Çünkü yani vurmak istiyorum. Vursana. Arkadaşlar ben gideceğim yoksa. Onu vurmak istiyorum hemen. Bu arada internetimiz yavaş çekiyor, özür diliyorum. Neden yavaş çekiyor bilmiyorum. Brawl Stars'a her girdiğimde böyle. Şöyle öldürüyorum. Hesaplaşmadayız. Ha, vurdum. Arkadaşlar çok mutluyum. İki seferde de birinci oldum. Çok mutluyum. Gerçekten böyle videolar çekmek benim mutluluğuma gidiyor. Mutluluğuma gidiyor. Bu arada yakın bir zamanda 700 TL kitap alışverişimin videosu gelecek. Önceki BKM kitap alışverişimde çok görüntüleme geldi. Bu arada arkadaşlar çift hesaplaşmaya geçeceğim. Sizin için karakter değiştirmek istiyorum bir tane. Bunu değiştireyim. İstediğiniz bir karakter yapmamı, istediğiniz bir karakter varsa belirtmenizi çok isterim yorumlar kısmında. Bu arada arkadaşlar çok sevdiğim karakterin şeyi geldi. Arkadaşıma kesinlikle alırız. Yani öyle düşünüyorum. Büyük konuşmayayım ama alırız. O robotu çok istiyorum. Aa bak bu arada bu da çok sıkıntı. Evet, onu da öldürdük. Şu an şu ne yaptığının farkında değil herhalde. Kimle savaşıyorsun sen? Şu an herkesi boşalttı. Görüyorsunuz ki öldüler. Bu arada arkadaşlar şu ortaya bir şey bırakıyor bunlar. Ne bu? Ben onu anlamadım açıkçası. Gerçekten bu robotla kazan... Yani neden oraya sıkıyorsun ki? Tamam tamam. Takım arkadaşı... Şu an orayı parçaladık. Görebiliyor musunuz? Bunu öldüreceğime inanıyorum. Evet, öldüreceğime inanıyorum demiştim bu arada. Yani takım arkadaşımın öldüreceğini düşünüyorum bunu. Ben böyle çekişmeli oyunların videolarını çekmeyi çok seviyorum bu arada. Şöyle geçeyim de canım da olsun biraz.
Öldürdüm. Biraz korkutucu çünkü şu sis bombalarını bu arada göstereyim. Bir tane örnek yapalım. Böyle yaparsanız canınız gittikçe azalıyor. 10 tane şeyim var. Takım arkadaşım bu arada hala gitmedi. Gerçekten çok iyi bir. Eğer o karakteri görüyorsam emin olabilirsiniz ki biz kazandık demektir. Çok güveniyorum o karakterlere. Hesaplaşmadayız şu anda. Şu takım arkadaşım gitti bu arada. Onu beklemek istiyorum kesinlikle. O olmazsa zaten yapamazdım. Buralara kadar gelemezdim. 4 saniye içerisinde gelecek. Üst tarafta takım arkadaşının gelmesine yazıyor bu arada. Buradan çıkayım, geliyor zaten o kendisi de. Artık ortalarda yarışmak mecburiyetindeyiz. Şimdi ortaya gelecekler. Ben de öldüreceğim. Tak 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 tak. Vur. Arkadaşlar evet kazandım. Takım arkadaşım yokken kazandım. Evet gerçekten bu Johnson sanırım. Burada senin reklamını yapmıyorum bu arada. Özür diliyorum, biraz reklam gibi oldu. Her neyse. Bugün arkadaşlar yeni bir video gelebilir. Gelecek hatta de, belki de bilmiyorum. Bir arkadaşı kalmış. Arkadaşlar kanalıma uğradığınız için ve bu videoyu sabırsızlıkla <laughs> izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu beni çok mutlu etti gerçekten, böyle mutlu oldum açıkçası. Kanalıma uğradığınız için ve bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En kısa sürede kendime bir kanal açacağım. Ve o kanalda da Booktuber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmında istediğiniz videoları, hangi video istiyorsanız yazabilirsiniz. En kısa sürede çekeriz. Hatta bugün bir yorum yapsanız yarın o videonun gelecektir. Challenge ne? Challenge videolarının devamı gelecek. Önceki challenge videomuzu çok beğendiniz. O yüzden yeni bir challenge videosu çekeceğiz. Size görüşürüz diyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.